Ha, anladım. Öbürünü?
Üstünde olduğun için oynatamıyoruz yani.
Çubuk. Ha, Emre'ymiş.
Hadi lan.
Şöyle yapayım.
Aldım. Bu kadar mı?
Yol yok mu? Yokmuş. Evet. Şeyin önünü kapattık. Aynen.
Doğru mu anladım?
Çok doğru anlamışsın gerçekten.
Tamam işte şunu da kaldırın.
Şuraya sapladım bir tane. Dur bir dakika. Hah, onu kaldırıyorsun değil mi sen? Şunu da ben alayım. <laughs>
Oğlum çekilsene adamın üstünden. <laughs> Allah Allah. Bu kadar basit ya. Yaratık fight.
Evet, fight değil mi?
Monster Badgers!
Benim fırlattığım topla mı öldün?
Someone certainly has strange dreams.
Burada bir şey.
Orçun.
Sen ileride gözüküyorsun bende.
Geride şu an. Bir ileride bir geride görünüyor. Ne yapıyor bu? Ha.
İlerideyim ya abi.
Oh, strangers, please help me. Nightmarish creatures have taken over my garden and are destroying everything.
Kim?
If you could recover.
Kim keşfedi?
Oh. Ha, Emre beklet onu.
Burayı suyla doldurabiliyoruz mu?
Tamam, Orçun abiymiş. Bir dakika Emre, ben bir tane daha getireyim.
Biraz daha ileri.
Yok, gerek yok. Ben de buraya getiririm. Çık lan. Tavşan.
Geliyordu işte, tamam. Büyüyor büyüyor.
Kalktı mı? <laughs> Vallahi ya, sanki biz görmüyoruz.
Hı.
Evin içine aldınız mı?
Ha?
Evin içine aldınız mı?
Giriliyor mu?
Ben sana nasıl bulacağım, ne olduğunu anlatıyorum.
Giriliyormuş.
Anla diye.
Eyvallah.
Öyle boş boş konuşup çiçeğin orada bekleyeceğine bir iş yapsaydı almış olacaktı.
İşte çiçeğin çalışıp çalışmadığına bakıyorum.
Abi sokakta böyle adamlar var ya.
Oh.
Para para gel gel yapan. <laughs> Onlardan.
Boss fight.
Şey çok güzel oldu ya. Gördünüz mü? Ha?
Görmedim.
Göstereceğim bitince.
Kestim.
Gelsene geriye.
Göster. Hazırım işte.
Tam olarak şunu yaptım. <laughs> Yani şu araya girdim. Aşağıda bir şey yok değil mi?
Yok ya. Kazık var.
Okey. Tepede.
Tepede. Bakalım.
Ooh, what do you know? I think of my shield really hard, and suddenly I get a spare one.
Bu ne? Burada.
How interesting.
Shield'inin kopyasını bırakıyorsun.
It must be a side effect of the wildly rampant dream magic roaming about the woods.
Ha, L2 ile. Okey. Çok iyiymiş lan.
Çiçek nerede, bu mu? Ha tamam. Buradan da işte.
Ay.
Buradan da
Evet ama herkes kopya bıraksın. Şöyle yapalım daha dur. Heh, böyle her yere koyalım amına koyayım.
hı.
Aa, bunun üstüne de çıkabiliyorsun lan. Kendi kalkanına. Ha yok, birinin kalkanına basmış. Birinin kalkanına basmış.
Hı, kalkan da basma. Tamam öyle ben büyütüyorum şimdi.
Şunları sıfırlasak.
Ha. Lan şuraya geliyordu işte. Demin dokunmasanız yapıyordum.
Şuradakini iptal etse bile kampmış.
Tamam bırak kalsın kalsın yapıyorum. Bırak. Bak bol.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ha, tamam. Hallettim ben ya.
Allah Allah.
Wait. Didn't we just encounter evil hedgehogs in that badger's house?
Are you saying we might be picking flowers?
Oğlum Allah'ım.
For evil?
<sighs> Just because the badger has hedgehog nightmares doesn't make all hedgehogs evil.
Oğlum bir tane koyun buraya gelsin sonra şuraya yukarı koyun ya. Allah bak gitti oraya şey koydu, shield koydu ya.
Bende kalkan yok, bilmiyorum.
Şu ortaya kim açtıysa shield'i bozsun.
Şunu mu?
Ha.
Çık git git. Git koyacağım git. Emre al.
Ha. Bu kadar
Gerçi koymaya da gerek yok amına koyayım ama işte böyle.
kadar yukarı ha. Yemin ediyorum ya. Vallahi zorla geçiriyoruz ya. Şurada bir şey var şurada.
Geri gel. Geri gel.
Görmedi değil mi?
Hayır tabii ki de.
Kazma ya.
İkisi de görmedi <laughs> galiba.
Hadi Emre uykulu normal. Ya bir kazma olur işte.
Şunları kırsanıza.
Bir daha buldum ben.
Tamam aldım.
Bir daha buldum.
Dur ben de buluyormuşum şimdi. Ben de buldum.
Bul bul sen de bul. Emre buldu mu?
Emre bulamamış. Beceriksiz. Burada bir şey var bu arada. Bekleyin.
Neredesin?
Ha.
Neymiş?
Bilmiyorum. O ikisini bağlıyorsun da ne sikime yarıyor anlamadım. Ha çekiliyor mu? Çekiliyor. Bağla. Öyle değil.
Ama niye yapıyoruz? Tepede bir yer mi var?
Fırlatacak herhalde ne bileyim. Denesene. Gerdir.
Hmm.
Amına koyduğum buraya ip koymuş. Yok yok. Anlamadınız ki. Gel aa. Sikeyim.
Ya onu gerdireceksin, ateş ettireceksin.
Oğlum bir dursana. Ay amına soktuğumun malı ya.
Şunu gerdir. Bak bak.
Dur öğretiyor.
Tamam mı? Ha.
Ya bir siktir git amına kodumun.
Şimdi bırak şimdi. Bırak. Gerdir ha. Şimdi uçuracaksın onu. Bak şu
A İşte adını sikeyim senin ben al ne bok yapıyorsan yap sikerim belanı.
Bir şey yapmayacak.
Şimdi
Oğlum bir şeyimiz yok ki
İlerleyecek
çayımı içeceğim ben.
zaten.
gidecek. Yukarıda bir şey var mı? Bakmışsınızdır diye düşünüyorum.
Bilmiyorum valla.
Şunun olayını çözelim ya. Lazım olacak çünkü.
Diğer tarafa yatıyor mu? Onu deneyecektim.
Hı hı.
Dene bakalım. Koparabilirsin ya.
Ya bunun üzerine şey koyacaksın oğlum.
Yok.
Ya üf, ne aptal adamlarsınız ya.
Yatmıyor.
Al şunu. Şuraya yapıştır.
Çok uzağa yapıştırdın ya.
Ha.
Al. Sonra bunu al. Ha, şöyle aşağı doğru çek. Bu kadar basit ya. Yukarı çıkacaksın. Allah, oyun öğretiyoruz adamlara ya. Yemin ediyorum var ya.
Elini kolunu sikeyim. Elin kolun rahat durmadığı için hiçbir şey yapamıyor olabilir miyiz? Sürekli ok attığın için.
Lan ok atmamla ne alakası var olayın?
Aa,
Ben neredeyim ya? Hangisiyim ben ya? Şu muyum? Ha.
çıksana Emre. Çıkacağım mı Emre?
Nereye çıkacağım lan?
Orçun abi eline koluna <laughs> sikeyim ya.
Ben burada iple sallanıyorum.
Değil pardon. Tubukmuş. Tamam sen oradaymışsın. Adam ipimin üstüne top attı beni aşağı düşürdü ya. Bugün oynamasak mı?
Ya oynuyoruz işte, sakin.
Orçun mal mal hareketleri yapıyor yani bir... Amına kodumun aptalı ya. İp gelmiştim az önce gerizekalı beyinsiz. İpe gidecektin ipe. Mal.
Hala oradaki tahtayı görmüyor olmasını konuşacak mıyız?
Amına kodumun salağı ya.
Ben eğleniyorum ya.
Gitsene Emre sen.
Alacağım.
Amına kodumun ecdadını sikeyim ben.
Ben oynamıyorum bugün ya. Kapatıyorum.
Ya dur. Of.